Fikret Bey Adigey köken olarak. Sizin Tülay Hanım?
Ben de Abhaz kökenliyim.
Hı hı.
Bizim dillerimiz tamamen birbirinden farklı. Ama Adige ile Kabarte.
Yani biraz evvelki saydığımız toplumun Çerkez diye isimlendirdiği bu toplulukların hepsinin dili birbirinden ayrı.
Tabii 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 tabii. Şimdi onların evet, evet. Şimdi geleneklerimiz, göreneklerimiz bunlar aynı.
Hı hı.
İşte genetik yapı olarak da aynıyız. Ama dillerimiz bölge bölge farklılıklar kazanmış. Şimdi bizim dilimiz biraz mesela fiil çekimlerine göre feminin ve masküline göre çekimleri var. Ama Kabartay dilinde, Adige dilinde öyle bir şey yok. O daha kolay, konuşulması daha kolay. Ben de o dili anlıyorum, Abhaz dilini de anlıyorum ama konuşmaya gelince yok. İnşallah öğreneceğiz bundan sonra.
Sizden kim vardı konuşan? Anne, babanız?
Tabii ki annem ve babam konuşuyor.
En son konuşan onlar mıydı?
Tabii tabii tabii. Onlar çok güzel konuşuyorlar.
Mehmet Bey çok enteresan tabii. Yani şimdi şu anda Adigece'yi ben %100 konuşuyorum. Ama Adigece bir şey okuma şansım yok. Okuyamam.
Pekala bir cümle söyler misiniz Fikret Bey bize?
Ha size bir cümle söyleyeyim, önce bunu bir anlatayım isterseniz. Yani ben %100 konuşuyorum ama bana Adigece önüme bir şey koyarsanız okuyamam.
Tamam. Öyle mi?
Tabii.
Kril alfabesi.
Yazamam da. Yani yazamam da okuyamam da ama Adigece'yi bilen herkesten %100 konuşurum.
Hmm.
Yani hiç başka bir dil karıştırmadan Adigece konuşurum. Hiçbir şekilde bir şey önümüze koysa okuyamam. Bir ben değilim. Türkiye'de zaten bizim şu anda bazı konularda başarılı olamamızın nedeni çocuklarımıza bu dili öğretememizin nedeni bu zaten. Bir yazması ve bir çizme şey olmadığı için çocukların önünde şunu okuyun, şunu şöyle yapın diyemedik. Ben ilkokul birinci sınıfa başladığımda sınıfta kaldım ben Türkçe bilmediğim için.
Öyle mi?
Tabii Hayriye Köyü'nde dağın başındasın, televizyon yok, radyo yok, bir şey yok. Babaannem rahmetli zaten Türkçe bilmiyordu. Babaannem de büyürsen ne olacak? Kadının bildiği Türkçe, köy, Hayriye Köyü, Türkçe.
Sizden kim gelmiş? Babaanne grubu mu gelmiş sizden?
Babaannemin dede babası. Tabii tabii babaannemin babası. Benim babaannemin babası geldi.
Hmm. Ama babaanneye kadar yansıyan bir Türkçe bilmemezlik vardı diyorsunuz yani.
Tabii canım benim babaannem son 80'li yıllara gelinceye kadar çat pat öğrendi. Yoksa benim çocukluğumda 68 yılında ben ilkokula gidiyordum. Evet, o yıllarda mesela babaannem Türkçeyi çok nadir bir şeyler söyler. Yani çok böyle herkesin bildiği şeyler. Yoksa derdini anlatamazdı asla.
Ama bir duyduğum bir şey de var bir Çerkez dostumdan. Biz Türkçeyi sonradan öğrendik ama çok da güzel Türkçe konuşuruz demişti.
Ya o da doğru diye ben
Çok düzgün bir Türkçe
Ama
düşünüyorum yani.
konuşuruz.
vurgularda yine de belli oluyor. Vurgularda belli oluyor mutlaka.
Belki de siz fark edebiliyorsunuz ama bizim tabii...
Hayır mesela ben herhangi bir insanla konuşurken ne millet olursa olsun onun konuşmasından, vurgularından Çerkez olduğunu mutlaka anlarım.
Ben de.
Öyle mi?
Hemen.
Konuşmasından mutlaka. Ve sorarım da birçok insana sormuşumdur ve %90 da haklı çıkmışımdır yani.
Evet.
Pekala bu Kafkas topluluklarından bizim Veya şöyle devam edelim. Anadolu yerleşme bizim bu Çerkez grubundan.
Nasıl geldik?
Evet.
100 yıl süren bu bölgedeki, Kuzey Kafkasya bölgesindeki halkla Çarlık Rusyası arasında 100 yıl süren savaş olmuş. O savaşın neticesinde de kaybetmişiz. Kaybedince bizi gerekirse yürüyerek, gerekirse at arabalarıyla, trenlerle doldurarak, alacağından bile fazla doldurarak Karadeniz kıyılarına getirmişler. Karadeniz kıyılarından da yine gemilerin alabileceğinden çok daha fazla insanı gemilere bindirerek Karadeniz'e salmışlar ve Karadeniz'den Türkiye'nin Kefken köyüne, şu anda da var, Kocaeli'nin neydi orası? Kocaeli'ne bağlı bir köy burası.
Kandıra tarafında bir olması lazım.
Ha, Kandıra tarafında bir köy ve her yıl orada zaten anma törenleri yapılır. Ve gemilerle Karadeniz'den gelirken yolda çok büyük bir kısmı ölmüş ve gemideki o çoluk çocuk herkes de o balıkların bizim ölülerimizi yemesini görmüşler. O sebepten dolayı uzunca yıllar balık yememişiz. Yani çok da ilgimiz yoktur yani balık
Evet.
Yok.
yiyelim diye çok da şeyimiz yoktur.
Yani o gemilerle Türkiye'ye gelirken çok insan kaybı oluyor, öyle mi?
Ya şimdi zaten oradan çıkanların bir kısmı
Tabii ki. Ya yani daha doğrusunu söylemek gerekirse biz kendi aramızda tabii konuşuruz.
Çok acı şeyler yaşandı sonuçta Karadeniz'de.
En büyük soykırım diyebilirim ki Çerkezlere yapılmıştır ve çok büyük kayıplar, yani milyonlarca kayıplar verildiği söylenir. Atalarımızdan bize söylenerek gelmiştir bu şekilde.
Bunlar Ruslar tarafından yapılan, Çarlık Rusyası tarafından yapılan, o dönemde yapılan soykırım.
Tabii ki Çarlık Rusyası tarafından savaşı kaybettik diye işte kalanlara da tamamen asimilasyon politikası uygulanmış. Kalanlar da bir kısmı işte Karadeniz'den gönderilmiş, bir kısmı da Hazar Denizi'nin öbür tarafından dolaşarak Arap ülkelerine gitmiş. Şu anda Amerika'da bile kuzenlerimiz var. İşte bulduk, görüştük, konuşuyoruz. Mısır'da var, Ürdün'de var, Suriye'de var.
Yani bayağı bir geniş bir coğrafyaya.
Yani her yerde var. Çok geniş bir coğrafyada var. Yani Avrupa'da da var.
tabii şu en son
Ama o söylediğiniz çok ilginçti.
Kafkas kökeni.
Yani o Karadeniz'de birçok insanın ölüp denize düşmesi sonucu ve o denize dökülen insanlar da balıkların yemesi ve atalarınız da bu yüzden de uzun süre balık yememesi.
Tabii ki. Tabii.
Yani o acı hatıraları anlattığı için, hatırlattığı için o ilginç bir nokta.
Şimdi Kafkas tabii ki Kafkas ırkından olduğumuzu bilmezlermiş ilk geldiğimiz zaman.
Efendim?
İlk geldiğimiz zaman biz tabii ki Türkçe'de bilinmediği için balık yemediğimiz için, hatta ilk geldiğimizde Türkiye'ye 1864 yıllarında balık yemeyen millet olarak bilinmişiz. Bazı bölgelerde işte Kefken'e yanaşan gemilerden kalanlar işte Türkiye'nin değişik bölgelerine yerleştirilmiş. Yine de Türkiye'nin hemen hemen her ilinde de Kafkas kökenlilerin yerleştirildiği köyler vardır. Genellikle Kafkasya'ya benzeyen dağlık ve yeşilliği olan yerlere yerleştirilmişiz. Yani oraya benzeyen yerleri istemişiz.
Yani Kafkas bölgesine benzeyen bölgeler.
Evet, mesela Çardak Hayri'ye nasıl gidildiğini.
Tabii bizim köyümüz.